Oğlunla iftihar ediyorsun değil mi?
Hem de nasıl!
Haklısın Farukçuğum. Böyle bir gencin babası olmak güzel şey. Hem yakışıklı hem de mükemmel bir meslek sahibi.
Bizim Nesrin'le de pek anlaşıyorlar.
Gözlerime inanamıyorum. Şu Metin'in kısa pantolonla ilkokula gidişini hatırlarım. Nasıl da büyüdü yavrum.
Pek yakışıklı olmuş maşallah.
Efendim. Kızlar da etrafında pervane gibi.
Ama Figenciğim bir tane içlerinde. Birbirlerine de pek yakışıyorlar değil mi Leman'cığım?
Öyle efendim.
Sizin kızınız hangisiydi?
Aşk olsun, tanımıyor musunuz?
Yok.
Hangisi olacak? En güzeli tabii.
<laughs>
Gücenmeyin ama Lale'den daha güzelini göremiyorum.
Neredeyse parçalayacaklar oğlumu.
İlerisi için ne düşünüyorsun? Metin'in istikbali konusunda bir projen var mı?
Doğrusu bir şey düşünmedim. Çok yoruldu, biraz dinlensin diyorum.
Ben düşündüm. Onu yanıma almak niyetindeyim.
Yahu sen deri fabrikatörüsün. Metin tekstil tahsili yaptı.
Olsun. Böyle zeki, enerji dolu bir genç çok işime yarar. Onu fabrikama müdür yapacağım.
Sen fabrikana müdür değil, kendine bir damat arıyorsun galiba.
<laughs> Bakarsın o da olur.
<laughs>
Yahu Metin, şu Karolin'i ayıp etmişsin doğrusu. Öyle bir kız bir daha ele geçer mi?
Hangi Karolina?
Canım, Prenses Grace'in kızı.
Ha, Karolin.
Kızı oteline bırakıp bir daha aramamak var mı?
Aramak için vakit bulamadım.
Üstelik Türkiye'ye de gelirim demiş. Hiç olmazsa sayende tanışmış olurduk.
Boş verin şimdi Karolin'i.
Belki de Metin'in tipi değildi. Öyle ya, prenses olmakla ne çıkar, alt tarafı dişlek bir kız işte.
<laughs> Haklısın. Hem sandığınız gibi enteresan bir şey değildi. İşte şöyle böyle bir şey.
Yok artık. Ya kız jet sosyetenin göz bebeği be.
Babası prens, annesi de çok meşhur. Bütün süksesini onlara borçlu.
Yok canım.
<laughs> Asıl siz Dolly'yi görecektiniz. Resim tahsili yapıyordu Londra'da. Çiçek gibi bir kız.
Aa, resim tahsili yapan İsveçli değil miydi? Kartta öyle yazmıştın.
Hı? Ha. Öyle mi yazmıştım? Aa, öyle ya, İsveçliydi. İnsan karıştırıyor.
Aa, o kadar bal olunca insan karıştırır tabii.
İsveçli de nefis de. <laughs> Böyle ateş gibi kızıl saçları vardı.
Yine karıştırdın. Sarışın diye yazmıştın.
Aa, evet haklısın. Önce sarışındı ama sonra boyattı. Ama kızıl saç da çok yakıştı ona.
Aa, yeter artık! Bu ne biçim parti? Canım dans etmek istiyor.
Müsaadenizle.
Dans etmeyi çok mu seviyorsun?
Herkesle değil. Bence dans bir yakınlaşma vasıtasıdır. Bir kız hoşlandığı erkeğe yakınlaşmak ister. Ben açık sözlüyümdür. Seni çok beğeniyorum. Ama etrafımızdaki bu kalabalık beni sıkıyor.
Evet, haklısın ama bir parti bu.
Biliyorum. Çaresiz bugünlük katlanacağım. Ama yarın baş başa olacağız.
Hı? Baş başa mı olacağız?
Atlantik sinemasının önünde bekleyeceğim seni. Boş musun?
Anlayamadım.
Şu anda bağlı olduğum bir kız var mı demek istiyorum.
Yo, hayır yok.
İyi, buna sevindim.
Öyle mi? Neden?
Beğendiğim erkeği başka bir kızla paylaşmak istemem de ondan.
Ama ben...
Yoksa tipin değil miyim? Benden hoşlanmadın mı?
Yo, onu demek istemedim.
Haklısın. Daha beni tanımıyorsun. Ama yarın birbirimizi tanımak için bol bol vaktimiz olacak.
Yarın...
Evet, yarın. Tam 3'te Atlantik sinemasının önünde bekleyeceğim. Siz de heyecanlı mısınız?
Ben mi? Yo.
Ben çok heyecanlıyım. Sizin kollarınız arasında her kız heyecanlanır zaten.
Mersi.
Çok yakışıklısınız.
Öyle mi?
Sanki bilmiyor musunuz?
Eh, öyle derler.
Başka şeyler de söyleyeceğim ama inanmazsınız.
Niye inanmayayım?
Siz pek çok kız tanımışsınız. Halbuki ben tecrübesizim. Hislerime sizi inandıramam ki.
Müzik bitti.
Evet, bitti. Bir dakika. Yarın saat 3'te sizi Atlantik sinemasının önünde bekliyorum. Ne olur gelin.